Aa, sen ne yapıyorsun orada oğlum? Sen ne yapıyorsun orada? Kutu manyağı seni. Kutu kolik seni. Hı. Aa, sana sen yapan orada? Hı. Ha kuzuma. Hı. Abisi cici almış. Bu da meraktan ölmüş. Çok merak ediyor. Yeni gelmiş eve, değişik bir koku, değişik bir kutu inceliyor. Önce dört bir tarafını gezdi. Dört bir tarafını. Ondan sonra içini merak ediyor. Ci, ci oğluma. Ci, a. Ne kuzum. Ne kuzum, bal kuzum benim. Bal kuzum benim. Ha. Ne varmış içinde annem, ne varmış kuzum? Ne varmış onun içinde? Tatlım, ballım. Ay benim kuzum. Ay benim yavrum benim ay. Hı.